Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. EGEMEN Droid kanalına hoş geldiniz. Bugün neden Android 10 ROM'larına bugün geçmemelisiniz, bunu tartışacağız. Bu Android 10 ROM'larını arkadaşlar ben uzun bir süredir deniyorum aslında. Bakarsanız yaklaşık 2-3 haftadır denediğim yaklaşık 3-4 tane Android 10 ROM'ları var. Ve maalesef hepsinde bir sorunla karşılaştım. Hepsinde bir hatayla karşılaştım. Ve şu anda yükleyebileceğiniz herhangi bir Android 9 ROM'unun deneyimini size vermiyor maalesef bu Android 10 ROM'lar arkadaşlar şu anda. En azından bu cihaz için konuşuyorum. K5 Plus için konuşuyorum. Ve dediğim gibi daha önce de bundan bahsetmiştim ama bu konuyu bugün biraz daha açıp detaylandıracağız. Bakalım gerçekten sorun ne? Çünkü daha önce de söylemiştim bu Android 10 ROM'larının yeterince iyi olmadığını ve performans konusunda, batarya konusunda vesaire kötü olduklarından bahsetmiştim. Bugün biraz daha dallandıracağım bu konuları. Şimdi gelin örnek şu anda yüklü Android bir 10 ROM'um var. Bu Parandroid Android 10 ROM'u ve bu aslında toplulukta K5 Plus topluluğunda olan kişilerin aslında uzun süredir beklediği bir Android 10 ROM'u olmasına rağmen ben hala beğenmedim ve aslında bunu en kullanılamaz <laughs> ROM'lardan biri olarak buldum. Bilmiyorum, bazı K5 Plus'larda bu çok iyi çalışıyor. Bazı K5 Plus'larda bu benimkinde olduğu gibi gayet kötü çalışıyor. Bugün benimki <laughs> maalesef kötü çalışanlardan birisi. Bakalım niye kötü? Onları tartışacağız. Şimdi arkadaşlar performansla başlayacak olursak zaten büyük ihtimalle en önemli segmenti bu videoların. Performans. Bu da bu telefonu kullanabilmeniz için yeterli performans optimizasyonu vesaire olması gerekiyor ve Android 10 ROM'larında henüz bu yok. Yani Android 10 ROM'larında şu anda Android 9 ROM'larında aldığınız gibi performans alamazsınız. Şu an diyorum tarih arkadaşlar 9 Mayıs, 9 Mayıs 2020 ve maalesef arkadaşlar bu tarih itibariyle bu ROM'lardan güzel bir performans bekleyemezsiniz. Çünkü gerçekten kötü, yavaş ve laglı bir deneyim sunuyorlar size. Örneğin şu anda arka planda gördüğünüz videolardaki gibi telefon gördüğünüz üzere bu başka bir Android 10 ROM'u tabii ki. Bu Parandroid ROM'u değil, başka bir Android 10 ROM'u denediğim. Gördüğünüz üzere telefon yan dönüp kaydırdığımızda bile hani değişik kasmalar, takılmalar yapıyor ve bunu sürekli yapıyor. Bundan hiçbir şekilde kurtulamadım. Ne kadar GPU'sunu zorlasam da CPU'sunu zorlasam da hiçbir şekilde kullanamadım. Rootladım arkadaşlar bu ROM'ları ve o rootlamama rağmen gidip kernel auditor'da cihazı yani GPU'sunu ve CPU'sunu inanılmaz zorlamış olmama rağmen, yani yüksek ayarlarda çalışmasını sağlamış olmama rağmen gene de arkadaşlar iyi bir deneyim elde edemiyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela atıyorum CPU'ya bakalım. Şu anda tabii değişmiş tabii ki yani. Evet, 400 MHz'e tekrar düşmüş. Ya ben bunu 960 MHz'de büyük 4 çekirdek için, güçlü 4 çekirdek için ve Diğer 4 çekirdek için de gene en düşük 800-900 MHz'de 1 GHz ayarlamama rağmen bu ROM'da gördüğünüz üzere bir yavaşlık var. Bunu siz kameradan çok göremiyorsunuz ama bu ROM'u eğer indirip kendiniz denerseniz fark edeceksiniz. Örneğin mesela GPU'da 465 MHz'e getirseniz bile bu ROM arayüzde takılıyor. Yani bilmiyorum neden ama yani bu da tabii ki maalesef neyi etkiliyor? Bataryayı. Bataryada da şöyle bahsedeyim. Bazı ROM'larda, denediğim bazı Android 10 ROM'larında ayarlar kısmından şurada pil kısmına giremedim bile. Bu kısım direkt çöktü. Daha önce bir Android 9 ROM'unda yaşadığım gibi bir saçmalık ama niye bilmiyorum. Bazı ROM'larda buna bakamadım bile zaten. O yüzden IQ Battery kullandım arkadaşlar. Ama size şunu söyleyebilirim. Batarya performansı da çok kötü. Neden? Öncelikle telefonu zaten ilk boot up yaptığınız zaman, mesela atıyorum telefon kapalıydı, açtınız. Telefon ilk açıldığında zaten telefonun kendine gelmesi belli bir zaman alıyor ve bu zamanda zaten mesela atıyorum telefonun %100 şarjdan direkt %90 şarja maalesef düşüyor ve bir şeyleri kendi kendine yapmaya çalışıyor. Telefon kendine gelmeye <laughs> çalışıyor bu sırada. Bu yüzden maalesef o kısımda çok kötü. Genel olarak pil konusunda da çok daha Android 9 ROM'larına göre çok daha hızlı ben pil kaybettiğini fark ettim. En azından benim K5 Plus'ımda arkadaşlar. Ben Android 10 ROM'u her cihazda kötü demiyorum. Fakat bu cihazda K5 Plus'ta evet kesinlikle kötü çalışıyor şu anda Android 10 ROM'ları. Dediğim gibi geçen sene Android 9 ROM'larıyla olduğu gibi geçen sene bu zamanlarda Android 9 ROM'ları kötüydü. Şu anda en iyiler Android 9 ROM'ları. Seneye bu sorunların düzeleceğini düşünüyorum ama dediğim gibi performans ve batarya konusunda gerçekten kötü. Yani bu iki sebep bile bence zaten şu anda bu ROM'a geçmemek için yeterli bir sebep. Ama gelin biraz daha inelim ve görüntü, kişiselleştirme ayarları vesaire, dark mode'a vesaire başlayalım. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bu ROM evet çok daha aslında yeni bir ROM, aslında çok çıkalı uzun bir süre olmadı. Ama hiçbir şekilde bir kişiselleştirme seçeneği bulamadım. Yani ne ben bulabildim ne herhangi başka bir ROM'da bulabildim. Yani hiçbir şu anda Android 10 ROM'unda mesela atıyorum Android 9'daki .os ROM'larında olduğu gibi bir kişiselleştirme seçeneği maalesef bulamadım. Yani bu kadar özelleştirme ve derinlemesine şey yapamıyorsunuz. Dark Mode konusunda diğer Android 9 ROM'larına göre en bence avantajlı olduğu kısım bu. Bu şu anda Android 10 ROM'unun. Gelin şöyle bakalım. Ekran kısmının altına girdiğiniz zaman geri gidelim.
<laughs> Gördüğünüz üzere bu yavaşlıktan bahsediyordum. Buraları kesmeyeceğim. Gördüğünüz üzere şu anda stabiliteye döndü tekrar. Dediğim gibi dengesiz çalışıyor arkadaşlar. Yani bir stabilite yok, bir optimizasyon yok. O yüzden bazen kasıyor, bazen çok iyi çalışıyor vesaire. Koyu tema konusunda arkadaşlar gerçekten evet iyi. Yani büyük ihtimalle şu anda Android 10 ROM'larının tek güzel özelliği bu. Bu koyu temayı açtığınız zaman direkt zaten destekleyen hem sistem hem de üçüncü parti uygulamalar direkt dark moduna bürünüyor. Örneğin Instagram gibi vesaire vesaire direkt dark moda bürünüyor. Veya Chrome gibi, Chrome'da tekrar o ana sayfası dark moda geçiş yapıyor. Bu yönden güzel arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu anda Android 10 ROM'ları gerçekten çok gereksiz bir geçiş olur. Yani örneğin siz diyelim ki şu an bir Android 8 veya Android 9 ROM'dasınız K5 Plus'ınızda. Evet, deneyebilirsiniz. Yeni kaydırma hareketlerini deneyebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz üzere hani saçma bir şekilde örneğin telefon uygulamasına girdiniz. Çıkarken şu anda herhangi bir kaydırma barı olmamasına rağmen kaydırdığınız zaman çıkabiliyorsunuz. Bu biraz saçma. Bu hatta benim ayarlarda bunu devre dışı bırakmış olmama rağmen. Bunu şuradan kontrol edebiliriz arkadaşlar. Sistem kısmında hareketlere gelirseniz sistemde gezinmede hareketle gezinme açık ve 3 düğmeli gezinmeye geçerseniz de zaten direkt gördüğünüz üzere bu 3 düğmeye geçiyor. Ama gene de gördüğünüz üzere tekrar hareketle gezinmeye geçmiş ve hani burası saçma olmuş biraz, ben anlamadım neden böyle yapıyor. Gördüğünüz üzere şimdi tekrar attı ve hareketle gezinmenin altında küçük bir barı gözükmesi lazım şu animasyonda gösterdiği gibi, fakat o da yok. Hareketle gezinmede tekrar böyle yana kaydırıp da videoda gösterdiği gibi geri de gidemiyorsunuz. Şu hareket gördüğünüz üzere yapamıyorsunuz bunu. Yanlardan kayıp geri gidemiyorsunuz. Yani hareketle gezinmeye çalışırken hem bunu kullanacaksınız hem de normal geri tuşunuzu kullanacaksınız. Bir saçma. Bazı ROM'larda denedim, bazı ROM'larda dediğim gibi şu 3 düğmeli gezinmeye geçmiş olmama rağmen gene de hala hareketle gezinme hareketlerini yapabiliyordum. Fakat bunda o yok. Bug'lar konusuna gelecek olursak arkadaşlar öyle genel olarak aman aman bir bug göremedim. Yani çok fazla bir hata göremedim ama zaten performans sorunları, batarya sorunları, kişiselleştirme yapamamanız vesaire zaten bence yeterli bu ROM'a geçmemeniz için. Ha tabii ki siz tabii ki gidip gene deneyebilirsiniz. Kendinizce kendi yorumlarınızı baz alabilirsiniz. Dediğim gibi bu bazı kişilerin ROM'unda, özellikle bu Parandroid Android ROM'u bazı kişilerin K5 Plus'ında çok iyi çalıştığını gördüm internette ve insanlar sorunsuz kullanıyor ve 4,5 saat civarında pil süreleri aldığını gördüm. Bu benim cihazımda olmadı. Yani o kadar kötü ki ROM. Hani ben doğru dürüst bu telefonu kullanamadım bile maalesef.
O yüzden dediğim gibi siz de kendiniz isterseniz deneyebilirsiniz. Parandroid Android ROM'un XDA sayfasında açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz Parandroid Android ROM'larına. Ama dediğim gibi şu anda 2020 Mayıs, Nisan, Haziran itibariyle şu anda Android 10 ROM'larına geçmenizi önermem. En azından bir 7-8 ay daha beklemeniz lazım. Çünkü bu ROM'ların stabiliteye ihtiyacı var. Dediğim gibi performansa, bataryaya vesaire daha derin kişiselleştirme ayarlarına ihtiyacınız var. Yoksa bu ROM gerçekten çok sıkıcı ve hani ne kazanıyorsunuz? Neredeyse hiçbir şey. Maalesef buna dönüyor olay. Bu da kötü. Bunu da yaşamak istemiyorsanız dediğim gibi şu anda Android 8, Android 9 ROM'undaysanız bence kalın. Android 8 ROM'daysanız tabii ki Android 9 ROM'larını deneyebilirsiniz. Gayet güzel Android 9 ROM'ları var. Dediğim gibi Android 10 ROM'ları maalesef bu şekilde arkadaşlar. Şu anlık böyle. Gene Face Unlock yoktu bazı denediğim ROM'larda. Siz gene de önce deneyin arkadaşlar. Ben illa da Android 10 ROM'unda kullanacağım <laughs> diyorsanız şurada güvenlik kısmında arkadaşlar. Yani yüz tanıma kilidi. Evet. Burada mesela bu ROM'da vardı. Parandroid ROM'unda olduğunu ben hatırlıyorum. Direkt yüz kilidi ayarı vardı burada. Ama dediğim gibi diğer Android ROM'larında bazen yoktu vesaire. Bazı Android ROM'larında arkadaşlar direkt bildirim kısmı yoktu. Mesela Bluetooth kulaklığım vesaire bağlayamadım. Bağlanmadı. Dediğim gibi yüz tanıması da çalışıyor gördüğünüz üzere. Yani gene ortalama bir yüz tanıma. Tabii siz farklı bir Android 10 ROM denemek isterseniz gene Face Unlock dosyası aşağıda. Eğer bir bakın, eğer indirdiğiniz Android 10 ROM'unda yoksa gidip bu Face Unlock zip dosyasını direkt TWRP'den flashlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Android 9 ROM'larına yönelmenizi de tercih ederim şu anda. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.